Bu merhaba Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın. Böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan hadi haberlere geçelim. Real Madrid, dünya futbolunun devleri arasında yer alan kulüp son dönemde sürpriz bir hamleyle gündeme geldi. İspanyol devi Galatasaray forması giyen deneyimli golcü Alvaro Morata için astronomik bir teklif sundu. Bu teklifin detayları henüz tam olarak açıklanmasa da Madrid ekibinin kararlılığı ve iddialı açıklamaları futbol dünyasında büyük yankı uyandırdı. İspanyol basınında çıkan haberlere göre Real Madrid yönetimi Morata'yı kadrosuna katmak için tüm imkanlarını seferber etti. Kulüpten yapılan açıklamalarda "Biz herhangi bir kiralama teklifinden çok daha iyiyiz" ifadesi dikkat çekti. Bu sözler Morata'nın bonservisiyle transfer edilmek istendiğine işaret ediyor. Özellikle Carlo Ancelotti'nin forvet hattını güçlendirmek için Morata'yı istediği belirtiliyor. Teknik adam eski öğrencisini yeniden Madrid forması altında görmek için ısrarcı. Morata iki bin on yılında Real Madrid altyapısından çıkıp A takıma yükselmiş, ancak daha sonra Juventus, Chelsea, Atletico Madrid ve Galatasaray gibi dev kulüplerde forma giymişti. Galatasaray cephesinde ise bu teklif büyük bir şaşkınlık yaratmış durumda. Sarı kırmızılı yönetim Morata'yı sezon başında büyük umutlarla kadrosuna kattı ve takımın en önemli hücum silahlarından biri olarak görüyor. Bu yüzden Real Madrid'in teklifine nasıl bir yanıt verileceği merak konusu. Taraftarlar arasında da bu transfer iddiaları büyük yankı uyandırdı. Real Madrid'in Morata'yı yeniden transfer etme çabası bazı kesimler tarafından olumlu karşılanırken bazıları ise bu hamlenin gereksiz olduğunu düşünüyor. Sosyal medyada Madrid'in geleceğe yatırım yapması gerekirken eski oyuncularına dönmesi doğru mu tartışmaları başladı. Öte yandan Morata'nın bu teklife nasıl bir yanıt vereceği de belirsizliğini koruyor. İspanyol forvet Galatasaray'da başarılı bir performans sergiliyor ve takımın şampiyonluk yarışında en önemli isimlerinden biri olarak öne çıkıyor. Ancak Real Madrid gibi bir dev kulübün çağrısına hayır demek kolay değil. Ekonomik olarak bakıldığında Real Madrid'in bu transfer için ciddi bir bütçe ayırması gerektiği belirtiliyor. Galatasaray Morata için önemli bir yatırım yaptı ve oyuncunun bonservisini elinde tutuyor. Bu nedenle İspanyol devinin Galatasaray'ı tatmin edecek bir teklif sunması gerekiyor. Transferin gerçekleşmesi halinde Morata üçüncü kez Real Madrid formasını giyecek. İlk döneminde genç bir yetenek olarak dikkat çeken Morata, ikinci gelişinde daha deneyimli bir forvet olarak takıma katılmıştı.
Ancak her iki dönemde de uzun vadeli bir kariyer sürdüremedi ve yollar ayrılmıştı. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un da bu durumu yakından takip ettiği biliniyor. Buruk, Morata'nın takım için kritik bir rol oynadığını ve bu transferin gerçekleşmesi halinde büyük bir boşluk doğacağını düşünüyor. Sarı Kırmızılı ekibin şampiyonluk hedefleri açısından Morata'nın ayrılığı ciddi bir sorun yaratabilir. Madrid kulübünün açıklamalarındaki iddialı ifadeler de dikkat çekiyor. Biz herhangi bir kiralama opsiyonundan daha iyiyiz diyerek Morata'nın doğrudan satın alınması için ellerinden geleni yapacaklarını vurguladılar. Bu açıklama transferin kiralama değil, kalıcı bir anlaşma üzerinden şekilleneceğini gösteriyor. Ancak Real Madrid taraftarları arasında farklı görüşler var. Bazı taraftarlar Morata'nın Madrid'e dönmesinin takımın hücum hattına kalite katacağını savunurken bazıları ise artık ileriye bakmalıyız, geçmişte kalmamalıyız diyerek bu transfere karşı çıkıyor. Bu transfer süreci aynı zamanda La Liga ve Süper Lig arasındaki rekabeti de kızıştırmış durumda. Galatasaray yönetimi eğer Morata'yı satmayı düşünürse bu transferden yüksek bir kar elde etmek isteyecektir. Bu da Real Madrid'in elini zorlaştırıyor. Morata'nın geleceği hakkında önümüzdeki günlerde daha net gelişmeler bekleniyor. İspanyol forvetin Madrid'in teklifine sıcak bakıp bakmadığı hala belirsizliğini koruyor. Eğer transfer gerçekleşirse Morata bir kez daha Santiago Bernabéu'nun çimlerinde gol sevinci yaşayabilir. Tüm gözler artık Madrid ve İstanbul arasındaki görüşmelere çevrildi. Futbol dünyası bu transferin nasıl sonuçlanacağını merakla bekliyor. Real Madrid Morata'yı tekrar renklerine bağlamak için ne kadar ileri gidecek? Galatasaray bu büyük teklife nasıl bir yanıt verecek? Bu soruların yanıtları yakında ortaya çıkacak. Şimdilik tek gerçek, Morata'nın transfer piyasasının en çok konuşulan isimlerinden biri haline geldiği ve bu hikayenin daha pek çok gelişmeye açık olduğu. Merhaba Aslanlar hayranı. Devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Futbol dünyasında büyük yankı uyandıran Alvaro Morata transfer iddiaları gündemin en sıcak konularından biri haline geldi. Real Madrid'in Galatasaray'a sunduğu teklifin detayları netleşmese de İspanyol devinin bu transfer için büyük bir ısrar içinde olduğu belirtiliyor. Madrid yönetimi Morata'nın tekrar kulübe dönmesi için güçlü bir strateji oluştururken Galatasaray cephesi de bu teklif karşısında nasıl bir adım atacağını değerlendiriyor. Morata kariyerinde birçok üst düzey kulüpte forma giydi ancak Real Madrid onun için her zaman ayrı bir öneme sahip oldu. Kulübün altyapısından yetişen İspanyol golcü yıllar içinde farklı takımlara gitse de Madrid'e hep bir dönüş yolu buldu. Şimdi üçüncü kez Santiago Bernabéu'ya dönme ihtimali futbol severlerde büyük bir merak uyandırıyor. Ancak bu transfer süreci sadece Real Madrid ve Morata için değil, Galatasaray için de kritik bir karar anı olabilir.
Sarı kırmızılı ekip şampiyonluk yolunda en büyük silahlarından birini kaybetme riskiyle karşı karşıya. Eğer Morata'nın ayrılığı gerçekleşirse Okan Buruk ve ekibinin hücum hattında ciddi bir boşluk doğacak ve yeni bir golcü arayışı kaçınılmaz olacak. Taraftarlar arasında da farklı görüşler hakim. Real Madrid'in Morata için yaptığı teklif bazı Galatasaray taraftarları tarafından hoş karşılanmazken bazıları ise yüksek bir bonservis bedeliyle satılması halinde kulüp için iyi bir kazanç olabileceğini düşünüyor. Yönetimin duygusal değil, tamamen stratejik bir karar vermesi gerektiği konuşuluyor. Öte yandan Madrid kulübü bu transferde aceleci davranmak istemiyor. Kulüp yönetimi transferin ekonomik boyutunu ve oyuncunun mevcut performansını detaylı bir şekilde analiz ediyor. Morata'nın bu sezonki istatistikleri ve fiziksel durumu Madrid ekibinin kararında belirleyici olacak. Eğer transfer gerçekleşirse Morata'nın İspanyol devindeki rolü de merak konusu. Galatasaray ise bu transferi sadece bir oyuncu kaybı olarak değil, kulüp vizyonu açısından da değerlendiriyor. Avrupa'nın en büyük kulüplerinden biriyle bu çapta bir pazarlık yapmak, sarı kırmızılı ekibin uluslararası arenadaki konumunu güçlendirebilir. Ancak takımın sezon ortasında böyle kritik bir oyuncusunu kaybetmesi saha içindeki dengeleri değiştirebilir. Diğer yandan Morata'nın kişisel kararının da bu süreci etkileyeceği aşikar. İspanyol forvet Galatasaray'da mutlu olduğunu belirtse de Real Madrid gibi bir kulübün ilgisi her oyuncunun kariyerinde büyük bir dönüm noktası olabilir. Özellikle Avrupa'da rekabetçi bir ortamda oynamaya devam etmek istemesi onun Madrid'e dönme ihtimalini artırıyor. Madrid basını bu transfer sürecinde Florentino Perez'in bizzat devreye girdiğini öne sürüyor. Başkan Perez, Morata'nın geçmişini ve kulübe olan bağlılığını göz önünde bulundurarak bu transferi bir an önce tamamlamak istiyor. Ancak Galatasaray'ın kolay ikna olmayacağı ve pazarlık masasında sert bir tutum sergileyeceği tahmin ediliyor. Bu transfer gerçekleşirse Real Madrid hücum hattında önemli bir derinlik kazanabilir. Karim Benzema'nın takımdan ayrılmasının ardından Madrid ekibi hücum hattında alternatifler yaratmaya çalışıyor. Morata, La Liga'yı ve Madrid sistemini iyi bilen bir isim olarak bu açığı kapatabilir. Ancak bazı futbol otoriteleri Real Madrid'in geleceğe yatırım yaparak daha genç ve dinamik bir forvet tercih etmesi gerektiğini savunuyor. Sonuç olarak Morata'nın Real Madrid'e dönüş ihtimali her geçen gün daha da güçleniyor. Ancak bu sürecin nasıl sonuçlanacağını kestirmek zor. Galatasaray oyuncusunu bırakmamak için direnebilir ya da cazip bir teklif karşısında satışa onay verebilir. Futbol dünyası önümüzdeki günlerde bu transferin nasıl şekilleneceğini merakla bekliyor. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın. Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.